Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ın soygun haritasında arkadaşlar bu arada soygun haritasını oynayacağız. Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz ki Byron çıkmıştı. O videoyu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada burada iki tane kutu var. Onları açacağız. Yani biriktirdim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben Brawl Pass'te bitirmiştim. Kaç kere arkadaşlar dedim ben? Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, önemli değil. Bu harita aslında Spike'la güzel oluyordu. Ama size Byron'la bir kere oynamak istedim. Zaten kupa kaybedilmiyor bunda sanırım. Yok, kaybediliyor. Siz yol açın bana <laughs> arkadaşlar. Ben geçeyim diyelim. Onlar açmaya başladılar mı? Oho arkadaşlar, çok gerideler onlar şu an. Rico ne yapıyorsun? Arkadaşlar oynamıyorlar. Bildiğiniz oynamıyorlar yani. Çok basit olacak yani bu. Oynamıyorlar zaten. Kaybedeceğiz diye düşünmüştüm ben açıkçası arkadaşlar. Aa, Leon mu var? Ha yok. Bro Leon sandım arkadaşlar. Bas bas. Bir anda vuruyoruz arkadaşlar. <laughs> Bu kadar basitti. Maç bitti ve biz kazandık arkadaşlar. Bu arada özür dilerim. Neyse önemli değil. Bakalım. Devam edelim. Arkadaşlar 9 futbolu. Bunu da 10 yapacağız. Arkadaşlar bu arada gerçekten Spike çok şey yarıyor. Size göstereyim ben. Bunlar da oynamazsa artık çıldıracağım. İki tane Spike var karşı. Bizim takımdaymış. Çünkü arkadaşlar Spike önemli bir karakter. Yani Spike herkes çıkaramıyor. Oradan uğraşsın ya. Ne yapıyorsun? Niye vuruyorsun agam? Arkadaşlar zaten onlar oynamıyor. 84'ü indirdi yani. Bir çık gözünü seveyim. Arkadaşlar bu arada aksesuar da çok şey yarıyor. Arkadaşlar 2 saniyede bitirdik 2 Spike. Spike ne ya? Çıldıracağım. Ne? Evet arkadaşlar, gerçekten güzelce kasıyoruz. Çok müthiş bir şekilde. Arkadaşlar bu arada kupa kasmak istiyorsanız bu konuda size önerebileceğim karakterler bir de Colt ve Brock var. Biliyorsunuz ki Brock aksesuarında mıydı? Neydi işte? O şeyinde şöyle arkadaşlar bu arada düşük kupa. Colt'un da şey arkadaşlar ben de gideyim. Kankam beni de alın. Ah ya.
Şey oluyor ya arkadaşlar. Arkadaşlar ben gitseydim daha önce alırdı. Onlar da Gale varmış. Ben onu görmedim. Arkadaşlar olsun, -2 yedim. Sorun yok. Arkadaşlar bu arada size bu koltuğun attığı hani o sarı aksesuarı var ya. Onun seçim bu, o burada çok işe yarıyor. Duvarları açtığı için direkt geçebiliyorsunuz. Ama başka karakterler nasıl diyeyim, önerebileceğim bir karakter bir de Spike var. Ha bir de Gale arkadaşlar. Gale vurmada işe yaramasa da gerçekten hızlıca şey oluyor. Onlarda ne var? Ha o şey vuruyor. Tamam. Brock olabilir. Evet arkadaşlar. İlerliyoruz. Hemen geçtik. Ama bakın çok hızlı bir şekilde vuracağım ben. Hatta biz belki kazanabiliriz. Tahminim öyle. Gördüm ki arkadaşlar ama 21'e indirdik. Gerçekten Spike çok işe yarıyor gördüğünüz gibi. Yani bunu size gösterebilirim hatta. Ama tek olmam <laughs> lazım o haritada. Tek ve bir kişi daha olması lazım. Hadi bakalım ne seçelim arkadaşlar. Bilmiyorum. Bir şeyim yok. Hangi haritayı oynasam şu yarışmaya katılan haritayı oynayacağım. Elmas kapmaca. Haritalar. Yarışmaya katılan haritalar. Evet arkadaşlar. Bu ara arkadaşlar bir ara çok fazla video gönderemiyordum. Ama artık daha çok sık video göndermeye çalışacağım 15 tatilde. Sonuçta tatil yani. Okul var diye yani daha doğrusu can ders diyeyim. Can ders var diye gönderemiyordum daha çok. Bundan kurtulmanın tek bir yolu var. Allah'tan buraya <laughs> bırakıyor da. Bende Spike var aga. Niye çekiyorsun? Ama aldım arkadaşlar. Çünkü ben biliyorsunuz Spike'la, yani ben demeyeyim de Spike'la çok rahat şeyden vuruluyor yakında. Arkadaşlar öldüm ben. Öldüm. Şu an öldüm işte. Evet şu an öldüm. Onlar 4 biz 3. Ne güzel öndeyiz arkadaşlar demek isterdim. Bibi merhaba. Bibi kör. Yani demeyeyim de arkadaşlar. Kör değil. Sadece görmemiş olabilir. Yani oradakileri ben de bazen göremiyorum. Ben de bazen böyle saçmalıklar yapıyorum. Ya ben alacağım. Hepsini o aldı arkadaşlar. Ben öldürdüm. 10 olduk. Kaçmam lazım. Gidin gidin gidin. Nereye ulti attım heyecandan ya. Geç kazandık da. Yani kesin artık. Ginny bye bye.
Keşke arkadaşlar, ben bazen şey diyorum, ölmelerine izin vereyim de sonra elmasları ben alırım falan diyorum. Bazen böyle bir şey yapıyorum ama iki düşman gitmişim ne kadar da fazla. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Son oyun olsun, ondan sonra zaten biliyorsunuz ki kutuları açacağız. Karakter çıkmayacak yani, tahminim böyle bir şey. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Gidin, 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 gidin. Bir sürü vurdum, hiçbir mi denk gelmedi ya. Olsun, aldık. Ay şurada birisi. Şurada korktum ya. Çok korktum ya. 1'e 2. Evet, gidiyoruz. Buradayım havası verdim. Şimdi adam nereye ışınlandı? Sorun orada. Seni bir göreyim. Ah be, ultim de işe yaramadı ki. Gidiyorum bana doğru, seviyorsan sana doğru. Oh oh oh. 7 oldum ben. O da 1'de 8. Ne ara öldüler ya? Aa, aa. Ama aa, öldüm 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 öldüm. Tamam tamam, sorun yok sorun yok sorun yok. Okey okey okey. Çok korkuyorum. <laughs> Adam Allah'tan 5 tane aldı. O da 5 tane aldı. Geliyorum. Sizi kurtaracağım. Aa, korktum. Allah'tan arkadaşlar ben almamışım da elmasları. Ben alsaydım ay. Kesin arkadaşlar şu an kaybetmiştik biz. Bende 4 tane, onda 7 tane var ya. Ta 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 olmadı, alamadık. Gitme sen Leon. Leon adlı Frank. Frank adlı Leon. Geliyorum. Kurtaracağım. Ta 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 ta. Gelin gelin. Gelin şurada duralım, gözünüzü seveyim ya. Benim yanıma gelin bence. Aha bak ne oldu? Ha, ölmemiş. Öldü sandım ben. Evet arkadaşlar, 6 tane 6 tane. Ölü. Tekrardan geri sayayım. Hepsini ben aldım. Aa, aa, aa. Beni alırlarsa iş bitiyor yani. Haberiniz olsun. Arkadaşlar.
12 oldum arkadaşlar. Bir kişi de 12 tane elmas hayatımda görmemiştim. <laughs> Çok mutluyum yıldız oyuncu benim. Arkadaşlar 7 düşman yok etmişim aga be. Ama 2496 hasar vermişim. Ha, iyileşmiş, korktum yani dedim. Bunda bir sorun var kesin dedim yani. 110 arkadaşlar, bunu da yapalım. Kaç gelmesi lazım? En fazla 38 gelmesi lazım. Pardon, en az. <laughs> En fazla gelirse oh hey, iş bitti çoktan. Hadi gidelim. Niye işiniyorlar sen? İşiniyor ne öyle var yavaş. Zaten öldük. Öldük kesin. Bence kaybettik yani. Kesin diyorum yani. Kesin diyorum yani. Kesin kesin. <laughs> Öldüm. Arkadaşlar ama 3'e 1'miş. <laughs> Nasıl oluyor? Biz başta kaybetmedik mi? Arkadaşlar 9 dakikalık video nedir ya? Sen de sen de sen de. Hayır. Tamam, Bibi geldi. Bibi. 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 Arkadaşlar aldılar. Dörtlük oldular. Ne güzel öldürür. Yalanmış o. Yalan. Bazenleri yalan, uçma. Sen bir ölersen biz de öleriz. Aldım. Aldım onu, aldım hemen, hani gitti, aldım, hani gitti, her şey aldı ya. Git sen al Rico, bunlar senin elmasların. Rico. Bakın arkadaşlar, delikanlılık delikanlılık değil. Ben kızım çünkü. İyilik yapıyoruz. Ölmedi mi lan bu? Ha, şeymiş demekmişmiş. Değilmiş demek ki imiş miş miş miş. Hayır hayır, ben 3 tane vardı. 9'luk tuk 7'likler onlar. 6. Hayır hayır, alamazsınız onları, alamazsınız alamazsınız alamazsınız. Hayır hayır, yanlışlıkla uçtum. Daha öldüm ben, nasıl kazanalım ya? Kesin kaybettik. Kaybettik. 30'da gelmiyor. Tamam, sorun yok. Okey. Yani iki tane aynı oynamak istiyorum. Arkadaşlar şimdi video boya. Ha arkadaşlar, ben çok hızlı bastığım için. Kaç altın acaba? 53. Karakter çıkmadı. Zaten çıkacağımı beklemiyorum arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Çok uzadı. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.